Şimdi sorum şu.
Evet.
Sosyal demokrat bir seçmen tabanı var Türkiye'de.
Evet.
Hatırı sayılır bir kitle. Hatırı sayılır bir kitleyi siz kendi dünya görüşüne uygun bir insana oy verdirtmemekle tercih hakkını gasp etmiş oluyorsunuz. Oralara geleceğiz. Yani İhsanoğlu'nun dünya görüşüne, bürokratik gücüne.
Evet.
Biraz önce söylediniz, çok enteresan bir şey söylediniz. Bakın siyaset diliyle konuşuyorum. Dediniz ki Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu'nu 57 İslam ülkesindeki işte bu İHO'dan dolayı tanıyor.
Evet, evet.
Amerika tanıyor. Avrupa tanıyor.
Doğru.
Söylediklerinizin hepsi doğru. Ama bir doğru daha var.
Türkiye tanımıyor.
Seçmen tanımıyor. Oy verecek seçmen tanımıyor. Dolayısıyla yani ben bir izin verirseniz bir şey anlatacağım.
Seçmen, evet. Tabii estağfurullah, buyurun.
Şimdi İsmail Cem toprağı bol olsun.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Cumhuriyet DSP'den ayrılıp yeni bir parti kurma çalışmalarını yürütüyor. Mecliste de bizim lojmanlarımız bitişik. Bir akşam üzeri geldi. Ben Cem'le şöyle bir yürüyoruz. Dedim ki İsmail Beyciğim, yeni parti bir kere seçim olacak. Yakında bir seçim var. Siz nasıl organize olacaksınız? Nasıl teşkilat kuracaksınız? Nasıl? Anlattım yani. Dedi ki Sayın Hatipoğlu, şimdiden söyleyeyim ki halk desteğimiz %20'nin çok üstünde.
Öyle görüyordu, evet.
Örgüt değil, beni halk karşılayacak dedi. Ha ben sordum, dedim ki mesela evet. Kayseri'ye gittiniz. Havaalanına indiniz. Sizin kim karşılayacak?
Ve orada milletvekiliydi zaten.
Hayır tabii ondan dolayı. Yani teşkilat olmadan bu iş olmaz demeye getirdim. Sonra dedim ki bakın çok iyi bir havamız var dedi. Dedim ki İsmail Beyciğim, seçim havayla kazanılmaz, sandıkla kazanılır. Sandığa da oy atılır, hava atılmaz. Seçmen kime nasıl oy vereceğini çok iyi bilir. Özellikle Türk seçmeni. Dolayısıyla çok iyi bir diplomat, çok iyi bir bürokrat, çok iyi bir teknik eleman bir insan olabilir.
İyi insandı. Ben Allah rahmet eylesin diyorum. Bana çok şey olmuştur.
Hayır onun için demiyorum.
Hayır, Ekmeleddin Bey'i.
Evet.
Şey için de söylüyorum. Ekmeleddin Bey için de söylüyorum.
İsmail Cem Bey için demiştim. Evet.
Ve bir soru soruyorum. Şimdi işi bir başka noktaya getirmek için lütfen dürüstçe bir cevap verelim.
Buyurun efendim.
Barış Bey de benim gibi yazan, çizen, düşünen bir insan.
Doğru.
Ve belli bir ideolojisi var, benim de var.
Doğru.
Dolayısıyla da biz ödün vererek konuşmayacağız yani. Çok net konuşacağız.
Tabii tabii canım, biz burada ya topluma gerçekleri anlatmak için geliyoruz.
He. Ben size bir soru sorayım.
Tabii buyurun.
Yıl 1997, 98, 99 o tarihleri düşünün. Sayın Ahmet Necdet Sezer'in Cumhurbaşkanı seçildiği dönemi varsayalım.
Çok iyi hatırlıyorum, evet.
Evet. Varsayalım ki o gün mecliste bulunan Refah Partisi'nin 40 milletvekili Ekmeleddin İhsanoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı göstermiş olsaydı, Cumhuriyet Halk Partili, Kemalist, laik, Atatürkçü, bunları kötüleme adına söylemiyorum. Yani bir seçmen kitlesi olarak söylüyorum.
Tabii tabii tabii.
Allah aşkınıza buna karşı tavrı ne olurdu?
Şimdi önce o...
İslam ben hemen bir söyleyeyim, ondan sonra size bırakayım izin verirseniz.
Estağfurullah.
İKO'nun başkanı, dinci, hayatı boyunca İslam'la ilgili eserler yazan, başka hiçbir konuda bir şey yazmayan, hayatı boyunca İslam ülkeleriyle ilgili işler yapan bu adamı aday Cumhurbaşkanı Türkiye Atatürk'ün makamına Refah Partisi aday göstererek irticanın en güzel belgesini verdi. Hatta partinin bile kapatılması gerek.
Efendim bir reklam arası şu para.